Altın fiyatları artıyor, yani yükseliyor. Çünkü e, dünyada Amerika ya biz bir halt ettik dedi işin açıkçası. Çünkü o kadar çok para bastı ki bir nokta sekiz trilyon dolar daha da atacaklar. Ve bu inanılmaz bir enflasyona yol açacak. İşte bunu Amerika eski Merkez Bankası Başkanı, şimdi Hazine Bakanı Janet Yellen dedi ki ya enflasyon yakında hızlı artacak. Bak kimsenin beklemediği şey. Ben sana söyleyeyim, enflasyon Amerika'da yüzde beşi geçecek. Yani bunu ısrarla söylüyorum. Hakikaten iddialı bir laf ama yok, hesaplar bunu gösteriyor. Matematik yanılmaz arkadaşım. Yani ben de bunu kendimden ya ben böyle hissediyorum Fener beş atacak diye söylemiyorum ki. Basılan paraya bakıyorum. Harcama miktarı artış rakamlarına bakıyorum. E, aynı zamanda mesela iş yaratamıyor şu anda Amerika iki yüz altmış altı bin, onlara para verdikçe duruyor. Onlar iş yaratamadığı için insanlar parayı biriktirirse çok enflasyon olmaz. Ama iş yaratamayınca o biriktirdikleri parayı harcamak zorunda kalıyorlar. E harcayınca da haliyle Amerika'da enflasyon çıkacak. Amerika'da enflasyonun artması bizim için kabustur. Niye? Bizim borçlanmamız Amerika enflasyonuna göre olur. E şu anda biz dolar bazında yüzde altı, yüzde yedi devlet olarak faiz ödüyoruz. Dünyada biliyorsun İngiltere'de faizler sıfır on seviyesinde, Avrupa'da sıfır sıfır yirmi beş arasında, Amerika'da hala çok çok düşük, Japonya'da eksi, İsviçre'de eksi, Türkiye'de yüzde on dokuz faiz var. Türkiye'ye yine de para getirmiyorlar. E, Türkiye'ye yüzde on dokuz faizin bir anlamı var mı Türkiye'de? Aslında yok. Niye? Türk lirası bazında faiz veriyor. Sen istersen kamu bankalarına verirsin, sübvanse ettirirsin. Yine kamu bankalarını zarar ettirirsin. Orada bir sorun yok. Ama yurt dışından işte kusura bakmasınlar, hep aynı örneği veriyorum. Çünkü elimdeki örnek o. Yani cesaret edip borçlanmaya çıkan bir Pegasus Hava Yolları var. yüzde dokuz ile yüzde on arasında <coughs> borçlanma umuduyla çıktı. Yani döviz bazında. Bu yine iyi. E şimdi bu Amerikan faizleri artınca yüzde on dört, yüzde on beş şu anda bankaların Eurobondları, ihraç ettiği Eurobondları yüzde on üç, yüzde on dörtlerde faiz dolar bazında veriyorlar. Ya arkadaş sen bankadan yüzde on dokuz Türk lirası bazında alıyorsun. yüzde on üç, yüzde on dört banka Eurobond'da nedir biliyor musun? Yani herhangi bir bankacıya sor, abi siz dükkanı kapayın gidin hiç uğraşmayın der. Yani bu dudak uçuklatacak bir rakam bile değil. Bu bitmiş batık bir ekonominin rakamıdır. Yani bu rakama ulaşmak için eğer bu rakamına geldiyse sayılar zaten oyun bitmiştir. Ondan sonra istediğin kadar ihale dağıtabilirsin. Zaten at izi it izine karışmış belli ki kimin deyimiyle bilmiyorum ama böyle bir laf duydum ben en son Instagram'da okudum.
Evet, evet, evet,
Çok başarılı laftı. Onun deyimiyle maalesef bana tamam hep kötü konuşuyorsun, içimizi karartıyorsun. Bana iyi bir beklentini söyle, beraber onu konuşalım. Türkiye şu olacak toparlayacaktı. Ne olacak toparlayacak? Mesela Türkiye ne olacak? altmış milyar dolar Merkez Bankası eksi rezervini nereden yerine koyabilecek? yüz yirmi sekiz yüz otuz milyar dolara atıyorum.
evet.
altmış milyar dolar şu anda eksileri nasıl yerine koyabilecek?
Evet. Evet.
Bankalar batık kredilerinin dörtte birini sayıyorlar ya. Her dört batık krediden birini karşılık ayırıyorlar ve açıklanan resmi rakam şu anda altmış milyar dolardan, yani beş yüz milyon liradan fazla. Şimdi resmi rakam, bak bunlar batık. Normalde batmak yasak, iflas etmek yasak. Bu halde beş yüz milyar lira batık var, altmış milyar dolar. Hadi dörde at, üç ile çarp bunu. Minimum üç ile, çünkü ben öyle yapmıyorum. Yabancı şeyler öyle yapıyor e, raporlar. yüz seksen milyar, iki yüz milyar dolar batık var. Hangi banka bunun altından kalkacak? Ne yapacak? Kredi vermeyecek. Kredi veremeyecek. Çünkü zaten batık kredileri var. Sermaye artırmak zorunda kalacak. Sermaye arttır, tamam hepsi arttırabilir mi? Arttırabilir. Ama bu Türkiye'nin ekonomisine e, güç veremeyecek duruma gelmiş durumda bankalar. E ne yapacak? Kamu bankaları zaten zararda. Bitik durumdalar. İnanılmaz e, açıkları var. Kamu bankası batar mı? Batmayacağına göre devlet tekrar para basacak. Geçen yaz yaptı. Sonuçlarını gördük. Tekrar para basacak. Tekrar kamu bankalarına koyacak. E sen para basarsan, piyasadaki para miktarı artarsa bunun sonuçları artan faiz, artan enflasyon, artan dolar fiyatları olarak çıkacak matematik.
Evet.
Bana bunu aksini söyleyip ama şöyle şöyle bir beklentimiz var. İhracatımız arttı, rekor kırdı. Alkışlıyorum, iki yüz milyar dolar. Ya rekor kırdığı Nisan ayında bizim cari açığımız, yani ithalat ve ihracat arasındaki farkımız üç nokta bir milyar dolar ithalatı fazla yapmışız. Ya tamam, o rekor kırdı diye seviniyorsun da ithalatının durumunu anlat bana ya. Ya ithalat düşmemiş ki. İthalat aynen üç nokta bir milyar dolar daha fazla cari açık vermişiz.
Evet.
Çünkü biz ürettikçe ithalat etmek, ithal etmek zorundayız. Ham maddemiz olmadığına göre e, biz haliyle o ihracat rekor kırdıkça ithalat da rekor kıracak. Ve cari açık işte I I F diye e, ünlü bir kuruluş var. En son Türk lirası dolar kurunu beş buçuğa indirmişti. Sonra dedi kötü yönetiliyorsunuz. Adi kur yedi buçuk dedi. Bu sene için rakamı dolar kuruna dokuz buçuğa çıkardı. Ben çıkarmadım. I M F çıkardı. Ve nedeni cari açıktaki artış. E hani rekor kırmıştık, alkışlıyorduk. Birbirimizi Ruhsar Pekcan'ı kutluyorduk, harika yaptın diye. Kadın da haliyle demek ben rekor kırdıysam bu benim hakkım diye bir kısım bazı hamlelerde bulunmuş. Ama iyi ki Katar, Katar gibi adaleti olan bir ülkede değilmiş. Reza Zarrab. Bu adamı sen A paraya A habere çıkartıp muteber insan olarak arkasında Türk bayrağıyla koydun mu? Koydun. Bu adam Türkiye'de e, en iyi iş adamı ödüllerini aldı mı? Aldı. Amerika'ya gittiğinde ne dedi? Ben Türkiye'de sekiz yüz milyon dolar rüşvet verdim dedi.
Rüşvet verdim.
Şimdi sekiz bana vermedi. Sana vermedi. Arkadaşa vermedi. Kime verdi bu rüşveti? Bir soruşturma açamıyorsun. Niye açamıyorsun? Soruşturma izni alamıyorsun. Şimdi burada hikaye e, Mesela ben bir tane kurumum piyasadan o parayı toplayamam.
Niye kalıyor?
Atıyorum iki milyar dolar ödemem var. E şimdi gidiyorum Merkez Bankası'na. Merkez Bankası bana bir fiyattan belirli bir süre sonra veriyor. Mesela kamu bankalarının bir iki hata dedikleri e, işlemler oldu. Dolar altı buçuk yedi lirayken üç yetmiş ikiden mesela dolar geçti. Ne zamandı? on sekiz Ağustos mu neydi zaman? Halkbank. Kaç dolar geçtiğini söylemediler. Yani ya o sırada on milyar dolar geçmişse ben biliyor muyum?
Tabii.
Bilmiyorum. Ya o sırada bir hata oldu. Evet üç yetmiş ikiden dolar sattık dediler. Konuyu kapattılar. Tamam üç yetmiş ikiden dolar sattın da ne kadar sattın? Kime sattın? Çünkü bir hataysa bunu belirtmek zorundasın.
Tabii.
E hiç belirtmediler.
Tabii.
Yani ondan sonra bir iki öyle hata daha oldu. Bak o sıralarda büyük para gitmiş olabilir. Mesela altı seksen beşten devamlı tuttular. O sırada kime mal aldırdılar? Şimdi borsaya bakıyoruz. Borsada yabancı oranı yüzde kırklara düşmüş. Yıllardır yüzde altmış beş yetmiş arasındaydı. Belli yabancılar basmış gitmiş. E bonoya bakıyoruz. Geçen hafta otuz milyon dolar aldı diye seviniyor insanlar. Arkadaş adamlar milyarlarca dolar satmışlar. Paralarını dolara çevirip gitmişler.
Tabii.
E şimdi o parayı sen turizm o gelemeyecek. Niye turizm gelmeyecek? İşte İngiltere'den demin bahsettik. İngiltere'nin yanında bir bakıyorsun e, diğer ülkelerde Avrupa Birliği ülkeleri de gelmeyecek bir. Bir de erken rezervasyonu kaçırdın. Temmuz'da öyle geçecek. Bu arada Dışişleri Bakanı'nın istifa etmesi gerekiyor arkadaşım. Bana kimse köpek muamelesi yapamaz. Yani resmen aşılı köpek muamelesi yaptı kendi vatandaşına. Sonra çevirmeye çalıştı. Turistin göreceği herkes aşılı olacak. Ne demek ya? Sen aşı yaptırdın da mı olmuyor? Bak oraya gelmiyorum. Yani sen aşıyı getirme kabiliyetinde misin?
Tabii.
Ama turistin geldiği herkes ki ben aşılı köpek gibi öyle. Ya turist beni görürse sonra da düzeltme yapıyor. Bak sıvama hikayesine bak bana, sıvama.
Sıvama. Sıvama.
Uzaktan gördüklerinin önemi yok. Onları ısırmaz.
Söz.
Ha bunu demek istemedim demesin. Sen çam devirmişsin yaparken özür dilerim de çık.
De.
Ama yok ben uzaktan gördüğüm çalışan herkes anlamında söyledim. Ne demek çalışan? Sen önce turistine git. Gel, gelen turiste bir zahmet aşı testi yap. Kimin geldiği belli değil. Almanya'da söylüyor bunu. Lan Almanya'nın gidip de çöpçüsünden, memurundan, bilmem emeklisinden, öğretmeninden geleceksin. Kendi vatandaşından daha değer vereceksin. Onların getireceği üç yüz beş yüz euro için kendi vatandaşını sokaklara kilitleyeceksin.
Sokak.
İnsanlar ya bu turistin hastaları yok mu arkadaşım? Sokağa çıkma yasağı varsa turistler çıkabilir bilmem ne. Turist dediği de Gürcistan'dan, Ermenistan'dan, sağdan soldan Türkiye'ye çalışmak için gelen, Suriye'den, Irak'tan gelen insanlar da turist.
Tabii.
E, e onlar gidiyor dolaşıyor. Senin kendi ülkene adam arabayı yıkamaya çıksa üç bin lira ceza kesiyorsun. Utanmıyor musun ya? Yani ben utanıyorum ya ve hala düzeltmedi. Turistin gördüğü belki o niyetle demedi, belki değil ama bu kadar büyük gaf, bu kadar kötü bir laftan sonra ya Dünyanın her yerinde istifa ediyorlar ya.
Evet.
Yani bir zahmet istifa et. Ya bu bana koydu. Turistin gördüğü kimse, şimdi turist beni gördü diye gidip iğne olabiliyor muyum? Yine olabilir. E al işte gördüğün şeyde izin aldık dedi.
Doğru.
İsrail'i kınamaya gidiyorlar. Git sabaha kadar kına.
Evet.
Yani sen kınayınca bir şey olsa keşke. Yani elli yıldır kınıyorsun sen. Ama sen hastalanıyorsun. Sen hastalanınca gidip evine annene babana geçiriyorsun. E onlar da ölüyorlar.
Ya canım.
O İsrail'in çok da umurunda. Hayır, çok delikanlı mısın?
Yani.
Kardeşim orada Hamas'tan tut elli tane şey atlarsın şeye, gemiye, yolunu bulursun, gidersin, savaşırsın. Delikanlıysan öyle burada böyle kefen giyip olmuyor.
Ben
Oraya gideceksin madem öyle kendini göstereceksin.
kendisi.
Sonra burada kahrolsun İsrail. Ya ben bunu elli yıldır duyuyorum, kahrolsun İsrail'i. Kahroldu mu?
Evet.
Kahrolmadığı gibi güçlendi. Bir, ikincisi sen İsrail lobini öyle kaybettin. One minute demek de olmuyor. Kaybettin, ne oldu? Ermeni e, bir anda soykırım hikayesini dile getirdi, tanıdı diyelim Amerika. Sonra çıktın, ey Amerika diyemedin, Sayın Biden çok da ayıp ettin dedin.
Evet.
Yani senin, sen busun yani. Artık kendini gör, yani kendini bitme, yerli, milli, Türk, aslan maslan değilsin. İlk önce kendini bir hasar tespiti yap. Bu iktidar zamanında Türkiye ne kadar dış politikada, ekonomide ne kadar hasar aldı bak. Ondan sonra kendine göre plan program yap. Ekonomide ne bekliyorsun arkadaşım? Tamam, ekonomi iyi, iyi olacak, hep de kötümsersin. Bana niye iyi olacağını söyle. Şimdi sen restoranlar açılınca ilk başta doluluk geçtikten sonra iş yapabileceğine inanıyor musun? Çünkü insanların geliri yok, artmadı. Yani on milyon işsiz var. Diğer on milyon asgari ücretten düşük fiyata çalışıyor. Al işte şu anda mesela çay toplama mevsimi geldi. Yaş çay toplama mevsimi. Gürcistan'dan, şeyden, komşu ülkelerden eskiden toplamaya gelirlerdi. Gelemiyorlar. Niye? Sınırlar kapalı. Türkiye'deki Afrikalar akın akın Karadeniz'e gidiyor şu anda. İşin komik tarafı, sana sokağa çıkma yasağı var. Ona sokağa çıkma yasağı yok Afrika'da olduğu için otobüslere binip cayır cayır Rize'ye gidiyorlar.
Geliyor gidiyor.
Yani Rize'ye neye çalışmaya gidiyorlar? Çünkü sen çalışamıyorsun, sen çalışmaya da gidemiyorsun, işe bile başvuramıyorsun. Senin sokağa çıkman yasağın var. Afrikalılar senden daha ucuza, sigortasızca, umarsızca para alıyorlar. E ne yapıyorlar bu Afrikalılar, bu parayı burada mı harcıyorlar? Hayır. Memleketlerine gönderiyorlar, ailesine bakıyorlar. Çünkü Almancın seni nasıl böyle yapıyorsa normal olarak.
Evet, evet.
E haliyle bir döviz çıkışı oluyor. Adam Türk lirası ne yapacak?
Evet.
Döviz çıkışı oluyor. Ama sen buna bile gıkını çıkartamıyorsun.